Netleştirebiliyor muyuz? Bir deneyelim. Ee, şu anda canlı yayınımı sıfır kişi izliyor. Yani şu anda e, mikrofonu falan ayarlamaya çalışacağım. Bir donup donmadığına falan bakacağım. Ondan sonra e, birkaç kişi geldikten sonra başlarız arkadaşlar. Flash'ı etkinleştirince nasıl oluyor? Böyle daha iyi. Videonun başından reklamı yapayım. Dolabımız Rüya Şatosu, Gardırops'ta Rüya Şatosu. Abone olmayı unutmayın ayrıca YouTube kanalımıza da. Evet arkadaşlar, bu videoda hem soru cevap hem ürün tanıtımı hem de e, heyecanlandı. Hem de atıştırmalık deneme e, yapacağız arkadaşlar. Bu, e, bu canlı yayında e, şu ana kadar birkaç tane market dolaştım. Oradan birkaç tane atıştırmalık ürünü topladım. E, onları birlikte deneyeceğiz. Mesela şu an ben şu bisküvili lokumu çok merak ediyorum. Hayatımda ilk defa böyle bir bisküvili lokum falan gördüm yani. E, markette ilk defa böyle bir şey görüyorum. Çok merak ediyorum. Şunu da merak ediyorum. Pembe Oreo'nun çakması. Sonra bir tane, bunu muhtemelen herkes şu ana kadar yemiştir ama ben hiç yemedim arkadaşlar. Gerçekten hiç yemediğime emin olabilirsiniz. Ee, ilk başta o zaman birkaç tane ürünümüzü tanıtalım. Önceki canlı yayında tanıtmıştım aslında. Mesela e, genellikle çok tatlı kilden küpeler satıyorum arkadaşlar. Şöyle e, Filistin'e e, desteklediğinizi belli etmek için böyle Filistin yardım için böyle küpeler var. Bunları mesela aynı kendim yapıyorum seramik kilden. Bayağı güzel duruyorlar. Ben kendim de takıyorum bu arada bunları. Sonra e, şurada mantar küpeler var. Bunları da aynı kendim yaptım. Çok tatlı duruyorlar. Bu, bunlar aslında benim ilk seramik kilden yaptığım küpeler falan olabilir. Bayağı tatlılar. Şunlara baksanıza. Netleşmiyor abi. <laughs> Ha, şunlara baksanıza, çok tatlılar. Bunları ilk yapmama rağmen bayağı iyi oldular bu arada. Şunları da ilk başlardakilere başladığımda yapmıştım. Birisi düşmüş. Nerede? Hı. Evet, bunları da aynı e, ilk seramikle başladığımda falan yaptım. Bayağı tatlılar. My Melody ve Kuromi. Bunları aynı seramik kilden yaptım. Tekrar tekrar diyorum. E, hepsi el yapımı arkadaşlar. Gerçekten e, yani gördüğünüz gibi çok tatlı. Ben bunları kendim de takıyorum. Allah'ım şunun tatlına bakın. Bunların hepsini küçük küçük fırçayla gözlerini falan yapıyorum. Bayağı zor bir iş bu arada arkadaşlar. Aranızda benim gibi seramik ile uğraşanlar varsa, aa bunun tekini getirmeyi unutmuşum. Bundan bir tane daha var arkadaşlar. Aynı böyle yıldızlı bir küpe. Bu kulakta sabit duran küpelerden. Benim gibi seramik ile uğraşanlar varsa lütfen e, chatte belirtsin bunu. Gerçekten merak ediyorum hepinizin hobilerini.
Mesela günlük hayatta sıkıldığınızda neler yapıyorsunuz? Okuldan gelince test mi çözüyorsunuz yoksa başka şeyler mi yapıyorsunuz? Mesela ben normalde de test çözmeyi çok sevmeyen biriyimdir. Ee, ama yine de <laughs> maalesef orta son olduğum için birazcık zorunlu bir şekilde çözüyorum. Bunlar da dondurmalı. Bunları birazcık yeni yaptım arkadaşlar. Bayağı tatlılar. Gördüğünüz gibi. Bu canlı yayını sonradan izleyenlere sesleniyorum. Canlı yayın günü neredeydiniz? Evet, e, bunu paketlemiştim arkadaşlar. Burada e, bir kişi benden kirazlı küpe siparişi istemişti. Gördüğünüz gibi iki tane. Ve sonradan almadı. O yüzden ben de okuldan biri mi ne istemişti. Sonradan almadığı için elimde kaldı gördüğünüz gibi. Çok güzel. Bunu bir insan neden almaz ki? Alacaktı ama galiba e, kursta tanıştım bir arkadaşımla. O, e, kurstan falan gitti herhalde. O yüzden alamadı. Birazcık elimde kaldı ama çok güzeller. Yani ben bunları kendim bile takarım. Hep tatlılar. Hepsi el yapımı. Geri koyalım paketine. Şöyle bir canlı yayın ayarlarına bakacağım arkadaşlar. Paketi yırttım lan. Sakin bir şekilde koymaya özen gösterirken paketi yırtsam ben. Evet. Paketi yırtık bir şekilde şu an geri koydum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle. Şu arkasında teşekkür kartımız varmış. Onu gösterelim şöyle. Birazcık buruşmuş önceden kaldığı için. Gördüğünüz gibi aynı burada da e, YouTube kanallarım falan gösteriliyor. Yine koyalım paketine, saralım şöyle. Şu an canlı yayını mesela kim izliyor bir bakalım. Kimler var? Mesela buradan bir şeyler bulmaya çalışıyorum. Anket başlat diye bir şey varmış. Ne başlatayım arkadaşlar? <laughs> Ee, kanala abone oldunuz mu diye soracağım. Şu an canlı yayın şeylerini deniyorum. Kanala abone oldunuz mu? Bundan sonra giren herkes de bu anket gözükecek. Evet, tabii ki. Tabii ki. Hemen şuraya bir tane kalp koyalım. Hayır. Olmadım, olacağım.
Evet, anketi başlat. Şu an gözüküyor olabilir. Kanala abone oldunuz mu? Anket sıfır oy. Niye hiç kimse yorum yazmıyor ya? Çok sessiz bir canlı yayın. Bu arada arkadaşlar yanımda kardeşim de var şu anda.
Evet.
Kardeşim de geldi. Merhaba de arkadaşlar kardeşim.
Merhaba arkadaşlar.
Elini şöyle bir göster.
Merhaba arkadaşlar. Çok yakın oldu.
Neyse boş ver. Yanımda kardeşim de var arkadaşlar. Bu atıştırmalıkları birlikte deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi çok merak ediyorum. Ama biz ürün tanıtımına şimdilik bir devam edelim. Şimdi başka neler var neler. Bu mantarlı küpe askılını da kendim yaptım bu arada arkadaşlar. Kendimi, kendim için kullanıyorum bu küpeleri aynı zamanda da. Ee, dolap için fotoğrafı yüklediklerimi genellikle kendim yapıyorum. Yeni alanları ayrıca özel olarak tekrar yapıyorum arkadaşlar. Bu e, mantarlı şeyde biri sipariş etmişti. Sonra beğenmedim. O yüzden kendim kullanıyorum. E, siparişi iptal etmesini söylemiştim kendisine. Böyle kirazlı küpelerimiz var. Bu genellikle herkesin en sevdiği şeyler falan oluyor. Bunu kendim tasarladım tamamen. Ee, internette çoğunlukla böyle kiraz küpeler araştırıyordum ama çok böyle sade geliyordu. Ben de böyle yaptım. Acayip tatlı duruyorlar arkadaşlar. Genellikle ürünlerimden en beğenilen, beğenileni bu kirazlı küpe oluyor. Gerçekten çok güzeller. Şunlara bakın. Yani bir de bayağı parlatmışım arkadaşlar. Şu parlak vernik o kadar güzel duruyor ki şu an. Devam edelim. Ha ve e, galiba tam olarak ilk yaptığım küpe. Bunu bir yerde görmüştüm. Seramik kil, ay polimer kilden biri yapıyordu galiba. Benimki seramik kil, benimki kuruduktan sonra boyanıyor. Polimer kil kendinden renkli oluyor. Yani oyun hamuru gibi oluyor birazcık. Bunları ben o kişiden görüp, polimer kilden ürünler yapan bir kişiden görüp, onu da e, işte hesabını falan çok beğenip ondan e, birazcık işte e, kendime falan tasarlamak için yapmıştım. Çok istemiştim. E, ve yani acayip güzel duruyorlardı. O yüzden birazcık özenerek kendime de yapmıştım. Sonradan bunu satmaya karar verdim. Böyle arkası donut, üstü böyle çikolatalı. Bu benim ilk yaptıklarımdan olduğu için bayağı e, <laughs> kötü duruyor arkadaşlar. Ha bir de şey var. E, başörtülü kişileri de unutmadım tabii ki. Başörtü iğnesi var arkadaşlar burada, bir şal iğnesi. İstediğiniz gibi takabiliyorsunuz. Bunun farklılarını falan da yapıyorum.
Şu anlık bayağı bitti. Ee, bir de şunu da takım olarak yapmıştım arkadaşlar. Bunu birisine takım, e, takım birisine değil. <laughs> Allah'ım cümleleri karıştırıyorum. İşte e, bu takım kolyesiyle bilekliğiyle birlikteydi. Sonra küpesinin e, şu an sadece yanımda var ama böyle bir takımdı ya işte. Bu da boncuktan böyle ay çiçeği. Bunun kolyesi de vardı, aynı dediğim gibi şunlara benziyordu. Bu da kirazlı kolye bu arada. Ee, şu an canlı yayını üç kişi izliyor. Bakalım üç kişinin üçüncüsü kimmiş? Ben canlı yayındaki hiç kimseyi göremiyorum ki abi. Nasıl görebiliyoruz? Çok saçma. Çok saçma. Ha baktım, tamam. Canlı yayına katılanlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum bu arada. Şimdi e, atıştırmalıkları deneme vakti geldi. Soru cevap video, e, canlı yayın aynı zamanda bu arkadaşlar. O yüzden sorularınızı da sormayı ihmal etmeyin lütfen.
On birisi nasılsın demiş. Niye so- hem soru sorun diyorsun hem de cevap vermiyorsun.
İyiyim. <laughs> Siz nasılsınız?
Oğlum bu <laughs> yok şuraya takmaya çalışıyor.
Evet, bunları bir takalım. Ondan sonra hemen e, marketten aldığımız hiç görmediğim o abur cuburları deneyeceğiz arkadaşlar.
Yardım edeyim mi?
Gerçekten çok merak ediyorum bu arada. Hiçbirini daha önce denemedim. Şu arkada duruyor gördüğünüz gibi.
Yok yok.
İlk defa görüyorum markette bu arada onları.
Şöyle.
Şu an yanımda kardeşim de var. Tekrar söylüyorum. Ee, yani onunla birlikte deneyeceğiz atıştırmalıkları falan.
Yapabilirsin. Girmiyor lan.
Evet, bunların hepsini böyle teker teker takalım.
Aha girdi. Lan bu ikisi aynı deliğe girdi. Şunu çıkaralım.
Her hafta sonu yapamasam da genellikle hafta sonları böyle canlı yayınlar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar.
Neydi bu şu?
Gerçekten izlerseniz beni çok mutlu edersiniz, canlı yayınlarımı izlerseniz. Gerçekten çok mutlu oluyorum canlı yayın yaptığımda. Benim için aslında canlı yayın birazcık sohbet, muhabbet gibi bir şey. Ama yine de e, bayağı az kişi izlemesi kötü. Ama sonradan izleyenler olduğu için yine de idare ediyoruz işte arkadaşlar, <laughs> ne yapalım. Evet. Canlı yayınımı izlerseniz beni çok mutlu edersiniz. Tekrardan söylüyorum. Ee, evet, şu anda bir kişi yorum yapmış. Başörtü iğnesi çok güzel, ben kullanıyorum. Eline sağlık yazmış. Gerçekten e, yani haklı. Çok güzel. <laughs> Acayip güzel. Çok e, hoşuma gidiyor benim de. Ben aynı zamanda kendime de yapmıştım. Kendim de kullanıyorum bu arada. Gerçekten dediği gibi bayağı rahat bir kullanım falan var. Güzel yani.
O kişiye daha önce ürün satmışım demek ki, oradan biliyor. Şimdi evet, bu bisküvili lokumu deniyoruz. Uzun zamandır markette böyle şeyler görüyordum. Yani aslında bunu hiç görmedim daha önce. O kadar merak ediyorum ki şu an. Bir de içindeki lokum da mandalinalıymış. Mandalina lok-, mandalinalı lokum da denemedim. Bisküvi arasında lokum denedim ama mandalinalı lokum hiç denemedim. O yüzden çok merak ediyorum. Hemen açalım bakalım nasıl bir şeymiş.
Benim hiç canım çekmiyor bu arada. Ben yemeyebilirim.
Tamam, sen bir koklarsın. <laughs> Azıcık hoşuna giderse tadına bakarsın sen de. Oha, bayağı güzel bir şey duruyor arkadaşlar. Petibörün arasında lokum.
Ben Ramazan bayramında hep bölümün arasına lokum koyup yerdim.
Ana, kırılmış.
Bu da onun aynısı.
Şeyi kırılmış bisküvisi.
Oğlum küçücük bir şey lan.
Dur onu yiyeceğim. Gördüğünüz gibi al bisküvi kırığını sen ye.
Onu ben yiyeyim.
Evet, gördüğünüz gibi. Oha, buraya bisküvi lan.
<laughs> Lan.
Evet.
<laughs>
Mandalinalı lokumlu arası bisküvi. Artık nasıl diyeceğimi bilemiyorum.
Mandalinalı lokum arası bisküvi.
Hazır mısınız?
Yok.
Abi güzel duruyor bayağı ya. Ben bir ısırık alıyorum.
Yok, bisküvi arası mandalinalı lokum.
Isırıyorum. Hazır mısınız?
Oğlum lokumunu koparamadılar. <laughs> Çok zor yedi. Her yer petibör kırıntısı oldu.
Arkadaşlar çok güzel.
Çok dökülüyor ama.
O kadar sert ki. Şu an etrafı göstersem yani bir sürü bisküvi oldu.
<laughs> Kırıntı var. Kırıntı oldu her yer.
Gerçekten lokumdan mandalina tadı geliyor ama maşallah taş yapmışlar. Bunu mikrodalgaya koyup yerseniz daha güzel olabilir. Tabii ki o kadar da eritmeyin ama yani en azından biraz ısınsın, yumuşasın. Çok kötü çünkü şu anda. Gerçekten yani, e, acayip sert yapacağınız lokma yani. Arkadaşlar bak, bunun dişim kırılır, gerçekten yiyemem yani. <laughs> O kadar sert ki şu an inanamazsınız. Evet, ikinci olarak
Bunu deneyeceğiz.
böyle, e, pek bilinmeyen marka. Bunun bu arada fiyatlarını da söylüyorum.
Oreo'nun çakması. Dışı pembe ama.
Bunun fiyatı herhalde bir on üç müydü? sekiz miydi? Bunu birazcık pahalı gördüm. Ona rağmen çok sert çıkması beni üzdü.
Bir şey diyeyim mi? Bayram gelirse bunu satmazlar. Çünkü bir yere misafirliğe gittiğinde böyle şey yapabiliyorsun bay- bayramda.
Evet, çok mantıklı. <laughs> Bu dört buçuk liraydı arkadaşlar ve pembe Oreo'ya benziyor. Onun için hemen denemek istiyorum.
Bu arada cidden dört buçuk lira bayağı uygun gibi geldi.
İnşallah.
Yani kalitesiz bir şeyden yaptılarsa aslında e, oha pes pembe abi çok tatlı.
İçinde şu kadarlık şey. Oo çok iyi.
Şunun içine içine bir bakın ya. Pes pembe abi çok tatlı.
Çok tatlı.
Hemen bir tane çıkarıyorum. Bir şey diyeceğim de dört buçuk liraya denemek için değerli bu arada.
Bir tane de ben alacağım.
Sadece kremasını herhalde üstüne böyle şey yapmışlar.
Oğlum bir de
Aradan gözükmüyor bile.
kremasını kısmışlar yani sadece.
Sadece kremayı kısmışlar. Bisküvide hiçbir şekilde sorun yok. Siz eğer sadece ben bisküvi yiyeyim, kremaya ihtiyacım yok diyorsanız bunu alabilirsiniz.
İçini açayım mı bir?
Çünkü gerçekten e, içindeki içindeki krema sayısına bakın.
Lan. <laughs> İçindeki krema oranı.
İçindeki krema oranı hemen karşılaştırıyoruz.
<laughs> Ver oğlum şunu.
Bak benimkinde daha çok.
Lan benimki de niye böyle?
Abi içindeki krema oranına bakın. Bu ne?
<laughs> Benimki niye bu kadar az?
Kremadan çok kısmışlar. Bazılarına böyle e, çok az koymuşlar. Bazılarına çok koymuşlar. Kaç gram lan bu?
Ne?
Kaç gram harbiden bu? Bakıyoruz. Helal yazıyor. Helal.
Helal. Helal be koçum.
Sonra sonra e, gram gram yok.
Dur ben bulurum, ver lan.
Sen bul. Oha, WhatsApp numaralarını vermişler. Bir insan bisküvinin üstüne neden WhatsApp numarasını verir? Şey mi diyeceğiz? Abi bisküvin çok kötü olmuş.
<laughs> Düzelteyim bunu.
Gerçekten yani çok saçma. Bir insan bisküvi paketinin WhatsApp numarasını yazar mı? Çok saçma abi ya.
E aç otuz gram serving contains.
Abi bisküvinin içine biraz daha krema ekleyin.
Bu ne oğlum? <laughs>
Gram bulamadın mı?
Dur bu, yazmamışlar ki. Bir tek şurada
Arkadaşlar bu arada pespembe dışı falan çok tatlı ama
abla bir tek şurada şey yazıyor. E aç otuz gram serving content
okuyamıyoruz. otuz gram yazıyor arkadaşlar.
thirty.
Oraya değil bu arada arkadaşlar. E, marketlerde hiç görmediğim ürünleri deniyorum. Oraya olsaydı Oreo'nun zaten böyle ürünleri var. Onları biliyorum ama şu an ilk defa böyle bir markanın Oreo çakmasını görüyorum. O yüzden bunu aldım.
Ben de bunun bu arada ben bunun şu kadarlık büyüğünü almıştım. O bildiğin öyle öyle aynı, dışı da kahverengi.
Aynı zamanda arkadaşlar Oreo'da boykot. O yüzden de almamaya dikkat ediyoruz. Ee, şöyle içine gerçekten az krema koymuşlar. Yani Oreo'nun yapabilecekleri max çakması zaten buydu. Gördüğünüz gibi yani bu ne? Sadece dış rengi güzel. Şimdi hazır mısınız?
Oğlum bu ne?
Deniyorum. Gerçekten deniyorum. Tadının pek güzel çıkacağına inanmıyorum ama yine de yapıyorum.
Bismillah.
Hadi bakalım. Bisküvinin tadı çilekli bisküvi gibi. Aslında bayağı güzel. Ama içindeki krema oranı yani yüzde bir falandır. Matematik
Oğlum krema tadı gelmiyor. Bildiğin sadece bisküvi yiyormuşsun gibi bir his var yani.
matematik yani matematik hocama sorsam hocam bunun içindeki krema oranını yüzde olarak hesaplar mısınız falan desem, kızım bunun içinde krema mı var der yani.
Yüzde bir çıkar.
<laughs>
Oğlum bi- bisküvi tadı geliyor zaten yiyince. Çilekli bisküvi tadı geliyor.
Aynen, çok saçma bu arada.
Ama bisküvisi bence <laughs> bunun tanesinin bir lira olurdu.
Bence bisküvisi de o kadar iyi değil arkadaşlar. dört buçuk liraya bu zaten ne beklenirdi? Sadece rengi güzel. Bunda da muhtemelen on milyon tane boya vardır. Zararlı almayın.
Ama dört buçuk liraya da
dört buçuk liraya değer. <laughs> Canınız çok ucuz bir şeyler çekiyorsa ve yanınızda sadece beş lira varsa bunu alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bir insan yanında beş lira taşır mı? Vallahi hiç bilmiyorum. Bu ekonomide herhalde yanınızda beş lira taşımazsınız diye düşünüyorum.
bunu da ben açacağım. Her şeyi sen açtın.
Hazırsanız arkadaşlar bunu deniyorum. Bunu muhtemelen herkes denemiştir bu arada. Ben, ben şu ana kadar hiç denemedim. Çok merak ediyorum.
Ben bile yedim, ablam yemedi. Dur açayım bir.
Bu küçük paketli bisküvileri her zaman merak etmişimdir. Çok tatlı ve şirin gözüküyorlar.
Al bir tane.
Şuna bakın.
Böyle bir şey var.
Arkadaşlar üstünde Eti'nin e, logosu var, gülen yüzlü.
Logosu. Yok lan ne gülen yüzü oğlum. Bildiğin fabrika var.
Hayır oğlum, gülmüyor mu? Bana gülüyor gibi gel. Arkadaşlar bu gülüyor mu? Acilen.
Ama yüz değil ki.
Arkadaşlar bu arada önceki bisküvinin tadı çok kötüydü. Şimdiden söyleyeyim yani. İçinde hiç krema yok ama bisküvisi birazcık iyiydi. Onun dışında çoğu şey kötü yani. dört buçuk liraya ne beklerdiniz?
Neyse atıyorum bir tane.
Böyle e, logosuna bu arada gülüyor arkadaşlar. Gülmüyor mu bu Allah aşkına? Bir yazın bir. Bu bence logoda gülüyor. Kardeşim gülmüyor diyor. Evet yiyorum.
Oğlum o logo insan bile değil.
Bence gülüyor bu arada.
Abla şuna bak. Bunun insan yüzüne benzer bir şey var mı?
Bak şurada yüzler var.
Nerede yüzler var?
Oğlum kör müsün orada ya? Oğlum ben mi görüyorum bir tek? Arkadaşlar yüz var mı yok mu? Bak tekrar tutuyorum. Şu, ben tam şuralarda bir yüz görüyorum. Dur. Tam şu kısımlarda gülen bir yüz görüyorum.
Bakayım.
Gerçekten gülen bir yüz var abi burada. Tam ortalarda bakın. Bir gülen yüz var. Gerçekten eminim.
Fark ettim.
Bak o da fark etti. Allah'ım sonunda. Gördüğünüz gibi gülen yüz var bu arada burada. Kesinlikle var, eminim yani.
Evdeki her şeyi şimdi yayın mı?
Ee, birisi kaç yaşındasın diye sormuş. Arkadaşlar e, tam olarak ay olarak yaşımı tam olarak bilmiyorum ama on üç diyeyim ben size. Yaşımı biliyorum ama ay olarak hesaplaması biraz zor. O işler karışık. Yani bilenler bilir. Evet şöyle e, eti, yüzü. <laughs> Gerçekten yüz var bu arada burada. Eminim yani var.
Bu arada e, diğer iki atıştırmalığa göre en güzeli bu. Zaten eti olduğundan da belli. Ve bunun fiyatı inanır mısınız on sekiz liraydı. Yani
Diğerler çakma zaten.
bu ikisine dört buçuk on lira falan vereceğime gidip bundan bir paket alırım daha iyi.
Cidden ya. Bu hepsinden daha iyi abi.
Tadı o kadar kaliteli ve güzel ki yani.
Bu arada bunun önceden büyüğü vardı da.
Şunun içindeki lokumun sertliği yani taş taş abi taş.
Bu arada bunun büyüğün...
Bunun içinde zaten krema yok.
Oğlum bir konuşayım. Bu arada zaten bunun büyüğünden yemiştim ben. <laughs> Ama minisi de yeni çıkmış yazıyor bak. Yeni.
Evet, ben de daha önce galiba büyüğünden yemiştim ama aynısı olduğunu düşünmüyordum.
Minisini hiç yememiştim ben de.
Minisinin tadı bu arada biraz daha tatlı yani ne bileyim.
Fark yok. Fark yok oğlum.
Fark yok ama çok azıcık bir tat farkı var gibi galiba. Boyutundan dolayıdır muhtemelen.
O çok azıcık. <laughs>
Evet, bunun kalan parçamı da yiyorum. Acayip susuyor bunlar.
Aslında bir şey diyeceğim. <clears throat> Bu yayının bitişinde görüşürüz. Bay bay diyelim.
Diyelim. <laughs> Arkadaşlar bu arada bence bu logoda gülen yüz var gibi galiba. Acayip şekilde gülen yüz var gibi yani. Et logosunu araştırıyorum şimdi Google'dan.
<laughs> Oğlum yayın yapıyorsun. Nasıl? Hangi telefondan araştırıyorum?
<laughs> Dur bakayım ben bir.
Oğlum öyle yapsan şey yayın biter muhtemelen yani.
Evet doğru. Yayından sonra bakacağım arkadaşlar. Bence bu logo, logo bisküvinin üstünde gözükmüyor ama bence gerçeğinde bunun üstünde gülen yüz var. Eminim. Gerçekten eminim. Bence var. Gerçekten orada bir oyukluk var ama. Tekrar gösteriyorum. <laughs> Tam şurada bir... Aa, bunun logosu küçükmüş.
Aa, bu kırık.
Neyse. Şöyle göz netleş, netleşirse.
Tam şurada küçücük bir gülen yüz var işte.
Ha bakın tam ortasında. Ben birazcık görüyorum gibi şu an. Orada bir oyukluklar var ya, ben onları gülen yüze falan benzetiyorum. Hatta şu anki gösterdiğim biraz daha mutsuz duruyor.
Abla şu var ya.
Muhtemelen
Şu, şu noktanın üstünde bir tane de gülen yüz var.
bir şey diyeceğim, muhtemelen bu ne biliyor musunuz? Fabrikada logoyu tam basamadıkları için arada oluşan delikler ve biz onu yüz zannediyoruz. <laughs> Muhtemelen böyle olabilir bu arada.
Öyle lan cidden. <laughs> Bir şuna bak bir de buna bak. Hiç öyle bir şey yok yani.
Kardeşim yayını iki dakika sen devam etti. Ben acayip şekilde susadım.
Oğlum ben susamadım sanki.
Ben seninkini de getirdim.
Tamam. Bu ne? Gülmüyor bence logo. Logo öyle bence yok gibi. Ben de öyle düşünüyorum zaten. <laughs> Ablam gitti hocam. <laughs> Ben varım burada. Yayını iki kişi izliyormuş.
Kardeşin haklı gibi gülmüyor demiş birisi. İşte öyle. <laughs> Bu arada buna küpeler sığmayınca bir tanesini iki yere taktı. <laughs> Aa geldi.
Bu senin su şişen mi?
Evet.
Atıyorum, tut.
At. Oba! Aa tuttum.
Su şişe her tarafı yıktı. Evet. Suyumuzu da içip yayını kapatacağız arkadaşlar. Ben vallahi
Bak su içmeye semar yapacağım.
susuzluktan geberiyorum.
Pet şişe sesi geliyor.
Evet arkadaşlar, biz buraları bir... Öf, bu ne ya? Biz buraları bir toplayalım. Şu flash'ı da kapatayım. Biz buraları bir toplayalım. Bu arada flash olmanın acayip kötü duruyormuş. İyi ki flash açıyormuşum.
Aç oğlum ya.
Böyle gördüğünüz gibi her taraf kırıntı oldu. Özellikle şu lokum taş gibi. Bunu daha sonra mikrodalgada biraz ısıtıp tekrar deneyeceğim.
Zaten bu bütün kırıntı lokumdan çıktı.
Aynen o kadar e, şey oldu ki bir de tam yanımızda bilgisayar var. Klavyenin falan içine girerse vallahi biteriz.
Zaten klavye şurada, zaten klavye.
O yüzden evet, gördüğünüz gibi klavye A S M R.
Görün.
Ee, işte o yüzden arkadaşlar şu anda kapatıp burayı toplamamız lazım. Hadi o zaman görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay. Oğlum.
Canlı yayını sonlandırıyorum. <laughs> Görüşürüz dedik, canlı yayını sonlanmıyor arkadaşlar.
Oğlum sonlandırma tuşu nerede lan?
Harbi sonlandıramıyorum. Buradan mı? He evet.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.